12. Aşağıda 8 farklı trafik levhası verilmiştir. Bu trafik levhaları hazırlanırken çerçevelerinde farklı geometrik şekiller kullanılmıştır. Yukarıdaki trafik levhalarının çerçevelerinde kullanılan geometrik şekiller ile ilgili aşağıdakilerin hangisi doğrudur? Bakalım arkadaşlar, doğru olan hangisi? A'ya bakalım. Hepsinin köşegeni vardır. Bakalım arkadaşlar. Evet, dikdörtgenin var, üçgenin var, üçgenin var ama dairenin üzerine 50 yazan dairenin ve üzerine bisiklet olan dairenin arkadaşlar köşegeni yoktur arkadaşlar. İki tanesi üçgen şeklindedir. Baktığımızda evet, bir tane burada üçgen şeklinde olan var. Bir tane de arkadaşlar burada üçgen şeklinde olan var. Başka da yok. Evet, iki tanesi üçgen şeklindedir. O yüzden B seçeneği doğrudur arkadaşlar. B'yi işaretliyoruz. Ama C'de D'de bir bakalım arkadaşlar. 4 tanesi dikdörtgen şeklindedir diyor. Ama burada sadece bir tanesi dikdörtgen şeklindedir arkadaşlar. Bir tanesi altıgen şeklindedir diyor. Evet ama bu biraz altıgene benziyor gibi olabilir ama arkadaşlar bu sekizgen. Evet. Ondan dolayı cevabımız B arkadaşlar.